Hı. Hı.
Çay köy yani.
Nazik teyze açtı ha.
Ha gören işte bu, o işin annesi. Orada in mezarı, Karabağ mezarı var. Onun altında onların yerleri vardır.
Evvelden değil mi açtı? Hı hı.
Eskiden orada göçüldü annesi. Oradan tabii yani ben çocuk kucağımda yine yine Karabağ çıkıyoruz. Ölüme annesi geldi bunun. Bu işin, Haris'in. Ah, ha, ha, annesi.
Nazik hala. Hı.
Bunun annesi. Orada ondan Karabağ mezarın altında yerlere vardı. Evliydiler.
Hı hı.
Onun, onun da var mı karı bilmem. Belki vardır. Niye sen bu ne bu hal, ne bu sen haliniz böyle dedi bize rahmetli. Nazik halam.
Çocuk var ha şey.
Doktor gibi deme kadın.
Hı.
Doktor gibi dedi. Ne bu dedi, anlattım ben durumu böyle böyle anlattım. Hadi sen dedi gide bu dedi. Bana. Bunun annesi rahmetli bak nur içinde yatsın. Ben gelen dedi buradan dedi bir kupa çeken dedi. Ufak çocuğa, çocuk ufak çocuk inan.
Çocuğa.
Ama kupalar da böyle böyle. Hani fincan, ufak fincan sanarsın bir işi gibi böyle. Geldi bana Karabağ öyle bir kupa çekti çocuk. Kupa diye galiba da öyle öyle işte bir şey. O kadar doktor gibi derme kadın. Her yere giderdi.
Eskiden kupa çekerlerdi ya.
He?
Eskiden kupa çekerlerdi.
İşte kupa ama kupa diye bu. Öyle hani işi gibi ufacık bir öyle öyle işte bir şey.
Hı hı.
Kupa gibi ama topa, bunu bir çekti bu bana. Lan bu bana ufak dedi. Bu dedi punta olmuş dedi.
Punto.
Ha punta dedi biz hani üşütmüş.
Üşütmek anlamında ha.
Ha punta dedi, punta olmuş bu dedi.
Punta.
Bunu çekti, bu yağladı, ne etti, etti bir şeyler etti. Sonra yine gittik biz arabanın, arabanla gittik sonra önden gittim ben. Hani demem ne, benim niye gel demem. Arabam araban yok, bir tek araba var. O bir tek arabayı bulabilirsen gidersin ona.
Onu da kaçırdım ya yan.
He?
O da kaçtım ya yan.
Tabii, ötlendi ya. Bir de onun adam bu deden, baban.
O bir durum yayan gitmiş.
He?
Ha, onu da anlat.
He?
Onu da anladı bir.
Hangi, hangi açtı?
Baban, bu, baban okuttur Bodrum'da. Anladın mı? Mustafa okuttu, o gibi okuttur.
Hı. Mustafa amca. Hı hı.
Hani yayandan açıldı ya.
Hı hı.
Biz bunu o, o zaman buraya iyileşme olduğumuz için, için bizim orada amcası var rahmetli, Osman amcası.
Hı hı.
Bunu, biz bunu onun yanına verdik. Hani ayda ka- kaç olursa para vereceğiz.
Hı hı.
Onun yanına duyacak amcası bu. Çünkü kendimizin göçmeye var işimiz yok. Hani böyle diye.
İmkan şeysi yok.
Ha, iyileşmeriz burada her şey yok.
Hı.
Neyse oraya verdik biz bunu. Birkaç ay baktı, durdu mu durmadı mı. Bunun babası çok işlidir. Hiç kimseye halini şu demez. Bir gün Hasan amcanın babası, dedesi erken gitmiş. Ben gari buradan yağ, peynir, bunu, bunu yollarım gari. Sanlanmaz. Bodrum'a yollar. Çocuk da abisinin oğlu. Evli. Öldü ya size ömür. Bir de varmışmış o böyle ilk odamış ev tamam. İlk oda ev. Ara öyle salım. Babasının salonda yatırmış, yatırmışlar.
Salma şey değil mi?
Hol gari. Şöyle hol var.
Hol, ha, girişte gene ha.
Ha hoş. Ha ha gir işte.
Salmadan.
Bu evlat değil mi? Orada buz gibi buraya yatırmış. Bu şey.
Oradan bu hiç seslenmemiş bu. Bir geliyor. Bu Halime teyze. Bodrum'da. Bu da, o da onun yanına durdu bu bak.
Hı.
Tabii. Benim işte hani dedim, ablam dedim yemeklidir demiş. Onun kızı var burada Bodrum'da evli. Gelmiş işte demiş, Halime demiş. Oraya gelmiş bu. Hani onun yanına alan da onun yanına veren. Babasını öyle görmüş orada. Bir şey diyememiş. Tabii abisinin oğlu. Halbuki biz parayı günü gününe veririz hani. Parası biz hesapta günü gününe veririz.
Yerli yani.
<clears throat> Hiçbir şey dememiş buna bu. Geriye Halime'yi arayıp Bodrum'da Halime var işte. Evlendi. <clears throat> O da anasına gelmiş buraya. Oradan rahmetli Hasan dayın rahmetli. Dedem bak Çağatay.
Hı.
Deden Halime dedem de bulamaz. Halime de yayan Bodrum'dan Karıncır'a gelmiş.
Kaybedeceğine bakıyor.